dokuz on yaşındaydım on iki Mart'larda. Benim müthiş bir hikayem var. Benim hikayem de değil de tanık olduğum, ailemin içinde yaşanan e, efsanevi bir hikaye. Can Yücel'i etkileyen bir hikaye, Can Yücel'i bağlayan bir hikaye. E, benim e, abimin dostuydu Can Yücel. Selimiye As Ali Özgentürk, e, yönetmen Ali Özgentürk'ün dostuydu.
Ali Özgentürk'ün
Abisi gibiydi. Bir gün babamı aradı. Baba dedi, Can Yücel abimiz Adana'ya e, sürgüne gönderiliyor, Adana cezaevine.
cezaevine.
Ve e, sen seversin, babası da Hasan Ali Yücel. Babam hakikaten çok severdi. Sonradan okuma yazma öğrenen bir insan olarak Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı sırasındaki o muazzam devrimlerine tanık olmuş bir e, Cumhuriyet kuşağı, bin dokuz yüz on beş doğumlu. Böyle göğsünü açarak tabii evladım dedi ve bizim Can Baba Adana'ya geldi. Ertesi haftadan itibaren de bütün aile, Güler abla ve evlatlar bizim evde kalmaya başladılar. Ve artık alıştık. Ben de dokuz on yaştaki bir e, çocuk olarak etrafı sezmeye, öğrenmeye çalışıyorum. Ama inanır mısın, sonraki yıllarda birleştirdim o çocukluk hatıralarımı. Ne kadar özel bir dönemmiş o. Bir gün Güler abla cezaevinden dönüyor, diyor ki, bunu hep anlatmamı istiyor, sen de çok seviyorsun ama hakikaten ülkenin kara tarihlerinden biridir. Ya diyor, koğuşta diyor, böyle çiçek böceği çok sever bizim Can diyor. Sardunya istiyor diyor. Var mıdır diyor bizim aile üyelerine, babama, ortanca abime. Ege çiçeği ya, Adana'da bulunmak zor. Portakal olsa tamam, pamuk tamam da sardunya zor. Neyse buluyorlar. Ve ertesi sabah, pazar sabahı, yine böyle bir pazar günü, Sardunya gidiyor cezaevine, Can Baba'nın hücresine veya işte neyse koğuşuna. Sonunda, sonunda ertesi hafta bir daha geliyorlar İstanbul'dan Güler abla ve çocuklar Hasan Yeni, Hasan Yeni diye adı vardı. Güzel ve Su. Geliyorlar cumartesi sabah yine cezaevine ziyarete gidiyorlar babayı, Can babayı. Akşam dönüyorlar bizim eve ve Güler ablanın suratı bir karış. Ne oldu falan filan. Ya gardiyan sardunyayı alıp çöpe atmış özeti. Üzülüyorlar. Böyle bir Ocak ayıydı bu. Hatırlıyorum, ben de ilkokul öğrencisiyim. Aradan beş altı ay geçiyor Nazımcığım. Yine ben böyle bir çığlıkla uyanıyorum. Evde yine bizim Yücel ailesi, babam, ortanca abim, ablalar falan. Ve beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece bir ağlama ve çığlık sesi. Ben de uyanıyorum, okula gideceğim. Öğreniyoruz ki İsmet Paşa hala dönemin Cumhurbaşkanı'na affet bu çocukları, daha doğrusu imzala. Çünkü bu çocuklar kimseyi öldürmedi. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan.
Ve e, Cumhurbaşkanı son anda e, eğer karar verirse, imza atarsa idamlar durdurulabiliyor. Bu umutla bizimkiler beklemiş sabah saat dörde kadar. Halit Çelenk'ten haberler beklemişler ya da diğer avukat Mükerrem Bey hatırlıyorum. Tabii ki idamlar gerçekleşince evde bir çığlık, gözyaşı. Ve ben bunu yıllar sonra Nazım, üniversiteye gittiğimde İzmir'de bir kitapta, Can Baba'nın kitabında şöyle okuyorum. İkindiyin saat beşte, baş gardiyan Rıza başta, karalar bastı koğuşa, ikindiyin saat beşte. E, tutukladılar Sardunya'yı, attılar dip kapılıya, ikindiyin saat beşte. Özetliyorum. Canların gözleri yasta, yaşta, aklı idamlık yoldaşta, yeşil sardunya ölümle idamla dalaşta, sabahleyin saat beşte.
Saat beşte.
Ya dedim bu şiir benim evde yazılmış be kardeşim.
Ve sen onun içindeysin.
Evet. Yani hakikaten bakın Adana cezaevinde ne güzel arkadaşlar buldu fotoğrafı.
Evet.
Adana cezaevi fotoğraflarıydı o. İnsan bunu ben yetmiş, yetmiş iki, yetmiş bir muhtırası, yetmiş ikide yaşandı bunlar.
yetmiş iki.
yetmiş iki Ocak ve Mayıs'ında. Aradan düşünsene elli yılı aşkın süre geçmiş. Şu anda Nazım Alpman'ın Pazar Kahvesi'nde gülümseyerek ama içimdeki gözyaşıyla anlatıyorum Nazımcığım sana bunu.